Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Good Loop kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de geçen seferki gibi Lego minifigür setlerinden açacağız. Gülbanu, Good Loop kutusunu açalım mı?
Tamam, açalım.
Biz Gülbanu seninle birlikte kenara koyalım.
Şimdi
Bu Sally'di. Onlar Gülbanu'nun Avengers yanlış hatırlamıyorsam.
Avengers. Bu bir tane karateci.
Bu da Scrooge McDuck. İkizi bunlar.
Bezelye.
Elsa,
Rock'n'Roll'cu adam.
Herkül
Kanguru kız.
ve Hades. Hmm, sen başlayacaktın.
Three, two, one.
Bakıyoruz. Aa, savaşçı adam. Ben onu Godric Gryffindor diyorum bazen ama neyse. <laughs>
Bir tane savaşçı adammış.
Sakalı da çıktı.
İsmine Sakal Adam derdim. Siz ne derdiniz?
<laughs> Ben Godric Gryffindor. <laughs> Ee, şey, onun da sakalı turuncu da ondan dolayı diyordum. Neyse Gülbanu sen onu tak. Çok güzel duruyor. Pelerinleri çok seviyorum gerçekten. Altın rengi varmış. Wow. <laughs> Altın renk kullanmış kafasında. Lego'yu bu konuda tebrik ediyorum aslında. Çok güzel yapıyor bunları. Değil mi Gülbanu?
Evet, haklısın.
Neyse ben devam edeyim. Benim bunların arasından en sevdiğim Elsa'ydı hepsinin arasından. Ideas kısmından sorarsanız benimki Elvis Presley'di. Rock'n'Roll sanatının başkanı. Benim uğurum bu seferki bu. Gülbanu senin uğrun ne?
Benim uğurum ise kedi kulaklarım. Arkadaşlar, bu insan böyle oldu.
Godric Gryffindor diyorum.
Şimdi gaydımızı bir gene açalım. Hatırlayalım içinde neler olduğunu. Arkadaşlar, hatırladınız mı ne olduğunu?
Yes.
Tabii ki hatırlamışsınızdır.
Hmm, bu adam kaçıncıymış merak ettim. Aa, sekizinci. Şurada sekizinci. Şimdi sıra bende. Aldım. Rozetim için umarım güzel çıkar. <laughs> Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Çok merak ediyorum şu an.
Hmm, ben biliyorum bunu.
Gülbanu önceden iyice karıştırırdı bu karakteri. Şimdi hangisi bulabilecek mi merak ediyorum.
İyice karıştırıyorum, cidden çok zor buldum.
Ben Gülbanu'ya bir teknik e, öğrettim.
O kadar zor buldum ki.
Hep sapanlarla falan uğraşan Dewey'di. Oradan biliyordum onun Dewey olduğunu. Ben de çok seviyorum Dewey'i. Aralarındaki en sevdiğim o. Dewey aralarındaki en maceralısı, Mavi'yi en çok seven. Bu Dewey. Altına e, Lego'nun koyduğu şeyleri de koydum dik durması için. Şimdi ben guide'ı gösteriyorum. Ben kaç numara olduğunu biliyorum. Çünkü önceki videolarımızda fark etmiştim. Burada dördüncü numara Dewey. Mavi üstlü olan DuckTales'daki bir karakter.
Arkadaşlar şimdi ikinci turumuza başlayacağız. Seçtim. Çok merak ediyorum şimdi ne çıkacağını. Aa, gene aynı insan çıkmış.
Aa! <laughs> Ben şimdi açıyorum. Çektim. Umarım Anna çıkar. Onu çok istiyorum. Aa, tekrardan Hades çıktı. İkimize de bu tür çıkan şeylerden çıktı.
Ben üçüncümü açıyorum.
İki kez Disney'den.
Aa, üç yüz oldu. Üç yüz oldu. Bu ne böyle?
Aa, bana Chip and Dale'dan geldi.
Ve o da Mickey Mouse'da.
Bana Dale çıktı Gülbanu.
Arkadaşlar.
<laughs>
Değil, kırmızı burunlu. Hiç kırmızı burunlu bir sincap gördünüz mü acaba siz?
Evet Gülbanu haklısın, çok farklı.
O kadar farklı ki hiç hayatımda öyle bir şey bile görmedim.
Gülbanu sıra sende.
Şimdi dördüncümü açıyorum ben.
Four.
Rock'n'Rollcu kız.
Aslında o, o hip hop'tu ama neyse.
Rock'n'roll, hip hop.
<laughs>
İkisinden biri işte.
Üstünün rengi müthiş.
Arkadaşlar siz sevdiniz mi bu rengi? Ben çok sevdim. Sen sevdin mi bu rengi?
Evet. Kestim.
Aa, Mickey.
Pardon, bu Minnie.
<laughs>
<laughs> Geçenlerde de Mickey Minnie zannetmiştim. <laughs>
Arkadaşlar ben de şimdi beşincimi açıyorum. Bu sonuncum olacak benim. Acaba bunda ne çıkacak? Arkadaşlar o kadar Heyecanlanıyorum ki sonuncumu açmakta. Şimdi gözümü kapatarak açacağım. Hepsini karıştıracağım. Kapattım, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Aldım. Arkadaşlar ben çok merak ediyorum. Acaba ne çıkacak? Açıyorum, açıyorum ve açtım. Ve... Aa, ne güzel bir kız. Siz bunu sevdiniz mi?
Saçımı
Göstereceğiz size birazdan. Umarım siz de seversiniz bu kızı. Biz o biz çok sevdik.
Çok güzel bir tavşanı var. <laughs>
Sevdiniz, sevdiniz mi tavşanı? Bu arada siz tavşanları sever misiniz?
Yes!
Kızımız da böyle çıktı.
Yes!
Saç rengi güzel mi arkadaşlar? Bence çok güzel.
Seçtim. Açıyorum. Ne olur yap onu.
Hı.
Aa! üç yüz çıktı. Hades üç yüzü çıktı.
Şimdi bakalım. Eğer ikimiz de aynı çıktıysa bir tane daha açalım. Bugün bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı ve bu çıktı.
Ben de Hades'i takayım.
Ve iki tane ikizimiz, iki tane kişi çıktı aynı. Burada ise üçüncüsü var bir önceki videomuzdan çıkan.
Ay, ben Hades'liğini de takayım.
Bence güzel bir rock and roll şarkısı yapacaklar.
<laughs> Hades ben, benim. Ben bugün bir tane daha Hades aldım. Bu Dale. Bu Dewey. Bu Mini.
Bir tane daha yapacağız. Acaba bunda bize ne çıkacak?
Türban bundan çıkar.
Seçiyorum gözüm kapalı. Seçtim. Ve aa ne güzel arkadaşlar. Ne güzel pinyatalı adam. Ay pinyata. Şimdi açınca size daha yakından göstereceğiz ve gözleriniz kamaşacak.
Çok güzel. Ben bu adamı çok istiyordum. Bu Meksika'da adam değil mi?
Evet, Mex, Mex nasıl söyleniyor acaba?
<laughs> Meksika. <laughs>
Me, Mes, Meksikalı adam.
Hey çocuklar, o şapkanın adı ne biliyor musunuz?
Meksikalıların özellikle içlerine sos koyup ardından e, ne oluyor onun ismi? E, şey patates kızartması falan oluyor bazen.
İçecek mi? Hmm.
Onları bandırıp ağzın, ardından ağızlarına atıyorlar, öyle yiyorlar.
Onun adı neydi? Sombrero muydu?
Aa, evet, sombrero.
Onun kafasını çıkarmak zor muydu bilmiyorum ama ben kendiminkini açıyorum. Bu beşinci. Acaba sonuncum kim çıkacak? Aa, tekrardan mini çıktı. Bu seferinki büyük bir ihtimal Gülbanu o zaman. Evet, bu sefer Gülbanu kazandı bu turu. Tebrikler Gülbanu.
Teşekkür ederim. Sen de iyi oynadın.
Aslında bu şans oyunuydu ama neyse.
Ama neyse.
Belki bir dahakine ben kazanacağım.
Yes.
Arkadaşlar bu arada size bunu gösterecektim. Nasıl sizce? Güzel mi bu? Bence güzel bu.
Şimdi ben minimizi de taktım.
İnsan da böyle oldu arkadaşlar. Sevdiniz mi siz bunu?
Benimki de böyle. Az önce göstermiştik çünkü. Benim iki tane Hades'im, iki tane minim, bir tane değil, bir tane de Dewey oldu. Şimdi bence bu Uğur pek işe yaramadı ama neyse. <laughs> Ee, burada Huvi, bir de Herkül'ü koyayım.
Biraz şöyle çekelim.
Aslında Herkül'ün saka-, e, turuncu sakalı olsaydı fena olmazdı. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Good Loop kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bir sonraki videolarımıza görüşürüz.
Görüşürüz.